Güzel yorumları ben yapıyorum.
Ben yapıyorum. Hep de dönüyorsunuz bana.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Teşekkür ederim.
Boya yapacaktık size fakat boya da bir yerde kızıllık yapıyor. Bunu bir müddet temizleyip ondan sonra transparan boyayla yol alalım. Tamam mı?
Tamam.
Boyayı hazırladım ama yüz milyon tane boya feda olsun size.
Aa.
O değil.
Ay teşekkür ederim Sabit Bey.
O bir doğru olanı yapalım. Niye geldin? Ne gördün de geldin?
Her şeyi gördüm sizde. Ustalık gördüm. Her şeyi gördüm. Parmağınıza bir şey takıyorsunuz. Onunla kesiyorsunuz ya. Bayılıyorum. Onu nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Bu başarı sırrı nedir bilmiyorum. Kimse sizin kadar güzel kesemez.
Kesin, kesin, herkes kesin.
Kimse siz vallahi kesemez.
Kesin, kesin.
Kesemez Sabit Bey. Onun için geldim. O uzun saçlarımı böyle bu şekilde meslektaşınız kesti.
Çok uzun.
Çok uzundu evet.
Bayağı uzunmuş ya, bayağı da değişmişsiniz yani.
Evet.
Kısa bir saç kesici.
Lütfen.
Ondan sonra dediğiniz gibi boyanın kararını verelim.
Tamam.
Yapmayabiliriz bunu. Bence yapmasınız daha olur. Çok güzel durur bence. Bunu keselim. Ondan sonra karar verelim.
Tamam Sabit Bey.
Bir aydır her gün sizle yatıp sizle kalkıyoruz.
Lütfen tamam.
Ya kıyamam ya.
Bir aydır.
Sabah erkenden kalkıyorum, bakıyorum o kadar güzel saçlar geliyor, o kadar berbat saçlar geliyor.
Var.
Bambaşka çıkıyorlar.
Evet.
Çıkıyorlar.
Burada güzel bir prenses var. O da kızı.
O prens, o prensesim benim.
Çok güzel bir prenses gerçekten de.
<laughs> Canım benim.
Teşekkür ederim.
Başlayalım o zaman.
Tamam.
Bunları mı merak ediyorsunuz?
Evet.
Onlar bunlar işte.
Ay canım benim Sabit Bey. Size güveniyorum.
Gerildim yani. Sizi mutlu edemezsin.
Hayır mutlu olurum sizin elleriniz değdikten sonra.
İnşallah sınıfı geçerim.
Siz geçmişsiniz zaten.
Ya. Teşekkür ederim. Hiç boyamayalım bence.
Öyle mi? Siz karar verin.
Boya bulaşmayalım bence.
Sabit Bey bir kurusun bir görelim bir fönden sonra.
Tabii.
Yani hayalimdeki saç çıktı ortaya.
Gerçekten.
Gerçekten. Oh ellerinizi severim sizin.
Ne?
Bayıldım, bayıldım.
Ben de size bayıldım.
Teşekkür ediyorum. Ellerin dert görmesin.
Rengini beğendiniz mi?
Rengini çok beğendim.
Boyasam bu kadar güzel olmaz.
Evet.
Değil mi?
Boyanmış gibi oldu. Özellikle boy
Kesinlikle. Bu usta eller değdikten sonra nasıldım, nasıl oldum şimdi?
sizle olunca şöyle bir algı oluyor. Eliniz değdiği an mükemmel bir sonuç çıkacak. Hiç çünkü aksi çıkmıyor.
Çok onur verdiniz ya.
Kötü yok. Ama hiç kötü yorum görmedim ki.
Ha. Ben kötü yoruma da haddince, adabınca her şeyi açayım.
Evet.
Siz Size beni çok mutlu ettiniz.
Çok mutlu ettiniz beni. Daha sonra yine buradayım.
Ben gelip
Ben gelirim gelirim. Siz neredesiniz? Ben oraya gelirim. Yeter ki sizin elleriniz değsin. Dokun.
onu bana onur duyarım.
Teşekkür.
Hep güzel günler.
Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.